Sergen, bak şimdi. Google'a giriyorsun. Torrent indir yazıyorsun. Gezginlerden torrenti indire tıklıyorsun buradaki tuşa. Tıkladıktan sonra ben şimdi bunu yüklemeyeceğim. Sen yükleyeceğim bunu, tamam mı? Bilgisayara indikten sonra şu sol altta basacaksın, yükleyeceksin. Sonra böyle bir görüntü çıkacak ortaya. Ondan sonra uTorrent'i bilgisayara yükledikten sonra sana verdiğim adrese gireceğim. Age of Empires. Dur bir dakika. Age of Empires 3 kat.h. Evet, en üsttekine tıkla. Bu değil. Age of Empires 3'ü kopyalayıp buraya yapıştır. Bunları sil. Arama de. Bakıyoruz. Bak burada 156 dolar. Zaten sana direkt verdim ben adresi. Oradan direkt yüklersin. Download torrent'i indir diyorsun. Gördüğün gibi sol altta torrent yazısı çıktı. Yüklendi. Tıklıyorsun bir kere. Torrent açılıyor. Dur bir dakika. Ben önceden yüklediğim için hata verdi. Şunu silip bir daha yapacağım. Dur bak. Torrent'i indire tıklıyorsun. Burada torrent açılıyor. Bir kere tıklıyorsun ona. İlk bunları kapatıyorsun. Sadece bu kalıyor. Age of Empires 3 1.69 GB. Tiki sadece bunu kalıyor. Tamam basıyorsun. Sonra yüklenmeye başlıyor. O yüklenince oyunu kurar, oynarsın. Haydi görüşürüz.